Sevgili seyirciler, Isparta'da bazı cadde ve sokaklardaki ücretli otopark uygulamasına ilişkin belediye meclis kararı mahkeme tarafından iptal edildi. Hal böyle olunca bu alanda istihdam edilen elli beş kişi açıkta kaldı ne yazık ki, ama Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen bu konuya kayıtsız kalmadı. O elli beş işçiye sahip çıktı. O çalışanlar belediyenin başka birimlerinde görevlendirilecek.
Isparta'da iki bin on dokuz yılında alınan karara göre bazı cadde ve sokaklarda ücretli otopark uygulaması yapılıyordu. Şikayet üzerine açılan davanın ardından ücretli otopark uygulaması idari mahkeme tarafından iptal edildi. Hal böyle olunca çalışanlar işsiz kaldı. Bu alanda istihdam edilen elli beş kişi ne yapacaklarını düşünürken onların imdadına Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen yetişti. Duruma kayıtsız kalmayan Başkan Başdeğirmen elli beş kişiyi farklı birimlerde görevlendirdi.
Bu kış gününde bizleri zor durumda bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Ee, her şey sizinle olsun, her şey gönlünüzce olsun.
Estağfurullah.
elli beş çalışansa belediye binası önünde aileleriyle toplandı. Ellerinde çiçeklerle Başkan Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Her şey gönlümüzce olsun inşallah. Allah razı olsun.
İnşallah. Çok sağ olun.
Zahmet etmişsiniz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İşçilere sahip çıkan Isparta Belediye Başkanı karara itiraz edeceklerini duyurdu.
İnşallah hep beraber bu sıkıntıyı en kısa zamanda aşacağımız inancındayım. Sizleri böyle bir zaman içerisinde bu kış gününde işsiz bırakmak bizim içimize el vermez. Yani böyle bir şey yapmamız mümkün değil. Devletimizin imkanları çok geniş. Ee, burada kim ne yaparsa yapsın sizlerle olan beraberliğimizi engellemeleri mümkün değil. Ülkemiz hukuk devleti. Hukukun vermiş olduğu karara bizim herhangi bir e, karşı çıkmamız mümkün değil. Ancak hukuka karşı biz de mücadelemizi vererek hukuk anlamında bu işte biz de başarılı çıkacağımız inancındayız. Kısa sürede bu işi halledip sizlerin tekrar orada aynı yerde çalışmaya başlamanızı sağlayacağız.
Belediye Başkanı sayesinde işsiz kalmaktan kurtulan işçiler ise mutlu.
Allah razı olsun, bizi mağdur etmedi. Kışta kıyamette bize sahip çıktı. Biz de görevimizi yaz kış demeden layıkıyla yapmaya çalıştık. İnşallah o bizden memnun olur. Biz de ondan çok memnunuz.
Kendisinden Allah razı olsun diliyoruz. Meclis üyelerimizden Allah razı olsun diyoruz. Bu kış gününde bizi zor durumda bırakmadılar, işsiz bırakmadılar. Bize sahip çıktılar.